Ya? Ya ya hasar bug'ına bak, hasar bug'ına bak. Senin gibi oyunu yapan firmanın sahibinin bindiği arabanın motorunu tamir eden ustanın evindeki tabloyu yapan ressamın kullandığı kalemin boyu olmasını sağlayan çiçeğin üstünde bal yapmaya çalışan arıya engel olan rüzgarın oluşturduğu tozu s**.
Oynuyor ya. Oha. Oğlum, adamın yerine gelen. Oğlum adam gerçek YouTuber lan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Herhalde. Oğlum gelin gelin gerçek YouTuber'la karşılaştık. Anlamı istiyor. Oğlum adam ne oluyor? Evet dediğim gibi gerçek YouTuber'la karşılaştık. Bize video çekerken gerçek YouTuber. Arkadaşlar. Ananı anana.
Anani anana. Anani.
Ananı anana.
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ya? Ya ya hasar bug'ına bak, hasar bug'ına bak. Senin gibi oyunu yapan firmanın sahibinin bindiği arabanın motorunu tamir eden ustanın evindeki tabloyu yapan ressamın kullandığı kalemin boyu olmasını sağlayan çiçeğin üstünde bal yapmaya çalışan arıya engel olan rüzgarın oluşturduğu tozu s**.
Abi dur o. Abi şu an yayında mısın?
Evet.
Abi yemin et.
Yemin et la.
Vallahi.
Allah'ını seversen sen.
Vallahi bak.
Doğru söyle lan.
Yemin ederim.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam tamam heyecanlanma.
Yemin ediyorum.
Heyecanlanma.
Vallahi çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım yeminle.
Abi ne
Lan. Vallahi başardın lan. Helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun.
Çak. Oh.
Süper. Süper. O zaman gidip kendime hemen bir çeki düzen vereyim.
İyi abi. Yukarıya gel.
Ya? Ya ya hasar bakına bak, hasar bakına bak. Senin gibi oyunu yapan firmanın sahibinin bindiği arabanın motorunu tamir eden ustanın evindeki tabloyu yapan ressamın kullandığı kalemin boyu olmasını sağlayan çiçeğin üstünde bal yapmaya çalışan arıya engel olan rüzgarın oluşturduğu tozu s**.
Allah canım bir lan. Abi yukarıya çıkma. Anladım. Çok güzel oynuyor. YouTuber olmadan tabii güzel oynar da.
Hop. Hop çok kötü oldu. Oğlum bilmiyorum. Of. Dur abi zaten.
Tamam kardeşim.
Güzel güzel güzel, devam chat, böyle devam. Ana lan lan lan, senin oynadığın oyunu çıkaran firmanın bahçesinde duran erik ağacının üstüne konan böceğe ilaçlanmasına vesile olan adamın ilkokul öğretmeninin bağcıklarını bağlayayım he mi?
Ah, canım bir onu vurayım, nasıl vuruyor? Of çok güzel vuruyor.
Var olun, çok teşekkür ederim.
Oo ya. Hoş kardeşim. Beş var ya, beş var, beş var. Abi eline sağlık. Abi sesin gelmiyor. Ben de abi. Abi TikTok hesabı TORNIX mi? Hı. Bayağı abi senin şey ne böyle? Toplu masa. Oynanan maç şu şey var ya. Oynanan maçlar sekiz yüz altmış, elemeler üç bin yüz altmış altı. Abi çok iyi ya. Hı. Abi sen ucu yapıyorsun değil mi? Billahi abi zaten bu, bu şey üstündeki ucuyla alınıyor. Bir de baktığımda e, O Y P açmışsın. Yamalı tavşan seti üç seviye var. Ben hesapta ancak bu var. Benim hesapta sadece destansı bu var. Görüşürüz abi.